Çiftlik Sevdam'dan herkese sevgiler, saygılar. Efendim akşam oldu, uykunuz geldi. O çok böyle ağır gözlerle yatağınıza koşar adımlarla gittiniz. Üstünüzü örttünüz, döndünüz. Ama aklınıza bir şey geldi. Acaba ödenmesi gereken fatura yarın mıydı? Yoksa öbür gün müydü? Toplantı saat kaçtaydı? Ay, çocuk kaçta gelecekti? Alışverişte neler almam gerekiyordu? Liste yaptım mı? Yapmadım. Salçayı unutur muyum? Ay, unutabilirim. Bunların hepsini aslında bertaraf etmek mümkün. Güzel bir uykunun yani yolu kendinize kişisel bir asistan tutmaktan geçiyor. Bu asistanınıza para ödemeniz de gerekmiyor. Bu kişisel asistanınızın adı aslında günlük. Evet, bugün sizlere günlük tutmaktan bahsedeceğim. Nasıl yapabiliriz? Ee, günlük tutarken nelere dikkat etmeliyiz? Bunlarla ilgili sizlerle bilgiler paylaşmak istiyorum. Az sonra. Günlüğümüzü çeşitli defterler olarak tutabiliriz. Bunun için hiçbir kısıtlamanız yok. Çizgili sayfası olanlar olabilir, noktalı defter kağıtları, işte içinde kullanılan kağıt olabilir, mekanizmalı dosyalar olabilir. Olabilir, olabilir, olabilir. Sadece kendi kişisel ihtiyacınızın ne olduğu çok önemli. Bunun için de size şimdi değişik örnekler vereceğim. Böyle bir boy bir defteriniz eğer varsa bu tip bir defteri e, çantanızın içinde taşıma şansına sahipsiniz. Ama elbette bu deftere çok büyük planlarınızı yazamazsınız. Akşamları evinize geldiğiniz zaman gün içinde aldığınız notlarınızı tekrar bir başka dosyaya aktarabilirsiniz. Diğer bir günlüğünüze aktarabilirsiniz. Yani küçük defteri ben kendi adıma size çok fazla önermiyorum ama yanınızda mutlaka ama mutlaka çantanızda taşımanız gereken e, önemli unsurlardan bir tanesidir. Bir diğeri bunlardır, bu tip ajandalardır. Yine bu ajandalar e, hazır satılabildiği gibi siz kendiniz de bu ajandaları e, yine yapabilirsiniz. Ben mekanizmalı olan e, ajandaları her zaman tercih ediyorum. İçinde işte kendi separatörleri var. E, ayırıyor işte finans diyor, işte adresler diyor, e-mailler diyor vesaire vesaire gibi. E, bu, bu tip ajandaları kullanabilirsiniz. Bu da yine e, küçükten bir boy büyük bir modeldir.
Bir de böyle A beş modeli vardır yine ajandaların. Ee, benim böyle bir ajandam var. Ee, bu spiralli modellerden bir tanesi. Bunun içinde bu şekilde notlarımı alıyorum yine. Ama yani dediğim gibi ben genel olarak spiralli modelleri çok fazla sevmiyorum. Mekanizmalı modelleri seviyor olmamın sebebi ise içerisine kağıt ekleyip çıkartabiliyor olmam. Gerekli zamanlarda, değişik dönemlerde işte, e, yerlerini değiştirebiliyorum böylelikle kağıtların. Hemen şuradan yine size şöyle, bu bir A dört dosyası. E, ha-, hazır satılan separatörleri alabilirsiniz. İşte burada, e, sağlık bölümü diyebilirsiniz, aile diyebilirsiniz vesaire vesaire, finans falan gibi şeylere bölüp o alanlarda, e, yazılması gereken, işte neye ihtiyacınız varsa, neyi, neleri takip etmek istiyorsanız günlüğünüzün içerisinde onları ayrı ayrı onun içerisinde o zaman muhafaza edebilirsiniz. Ayrıca yine şöyle şeyler de yapıyorum kendi adıma. Bunlara çok büyük paralar vermiyorum. Kendim e, evde bulduğum böyle bir fermuarlı poşeti e, deldim. Dosyaya monte ettim bu şekilde. İçerisinde işte renkli kalemlerimi tutuyorum. Bunlarla işte boyayıp çiziyorum, yazıyorum değişik renklerle. İşte ne daha önemli, önemli midir, değil midir onları vurgulayabilmek adına renkli kalem kullanmayı tercih ediyorum. Yine bu şekilde stickerlar var. Hazır satılan stickerlar, üstlerinde yazı olanları da var, yazısız olanları da var. E, bu stickerları da yine işte yapılacaklar, yaptıklarım vesaire gibi e, defterinizin içerisinde, günlüğünüzün içerisinde çeşitli notlar alırken kullanabilirsiniz. Bu şekilde zarf dosyalar da var. Bu zarf dosyaları da tavsiye ederim. Bunların da içlerinde yine işte özel bir takım yazılarınızı, işte olması gereken bir takım evraklarınızı barındırabilirsiniz içlerinde. Yine şöyle bir A beş modeli genel olarak her zaman bana daha uygun geliyor. A dört kağıdı ebadı çok büyük. Hani hiçbir yere taşıyamıyorsunuz. Diğer e, A altılar onlar da küçük kalıyorlar. Ama bu A beş bana göre çok ideal bir şey, e, ölçü. Bunlar da işte yine finans vesaire gibi bu şekilde kendi kişisel ihtiyaçlarıma göre kullandığım mekanizmalı bir model. Bu şekilde bu günlükleri böyle kullanıyorum. Şimdi gelelim bunların içlerinde neler olacağına. O esas önemli olan tarafı tabii ki günlüğün burada başlıyor. Şimdi aldığım notlardan sizlerle paylaşmak istiyorum.
Şimdi günlüklerimizi e, aile, sağlık, işte eğlence, finans gibi e, bir takım ana alanlara bölebiliriz. Bunları içerisinde de, bunları da kendi içlerinde kategorize etme şansına sahibiz. Mesela diyelim ki aile bölümü yaptık. Bir aile dedik. Ee, içlerinde işte çocuklarınıza dair kritik bilgilerinizi saklayabileceğiniz, e, işte doktorların telefon numarası, e, tıbbi bir takım bilgiler, e, çocuklarınızın tıbbi geçmişleriyle ilgili bir takım e, şeylerinizi, e, bilgilerinizi yazabilirsiniz. Doğum günleri olabilir bunun içerisinde. Sonra çocuklarınızın söylediği o böyle çok özel sözcükler vardır. E, İleriki yıllarında unutacaksınız. Unutmamanız için o çok güldüğünüz sözleri defterinize not alabilirsiniz. Yıllar geçtikten sonra sizi çok güldürecek, keyifli anılar olarak karşınıza çıkacak bunların hepsi. Hediye fikirleri olabilir bunlarla ilgili. İşte kimin neye ihtiyacı olduğunu çok aylar öncesidir ama size bir şeye ihtiyacı olduğunu söylemiştir o sevdiğiniz insan. E, bunu bir yere not alabilirsiniz. Böylelikle o gün geldiğinde o insana işte hangi hediyeyi alacağınızı artık biliyorsunuzdur. İşte uğraşmazsınız, çok da düşünmezsiniz bununla ilgili olarak. Bütün ailenin e, doktor randevularını not alabilirsiniz. Yine aile üyelerinizin hepsinin adres ve telefonlarını yazabilirsiniz. Bebeğinizin ilklerini yazabilirsiniz. İşte ilk diş çıktı, dişini çıkardığı gün, işte ilk yürüdüğü gün şöyleydi, böyleydi falan diye. Bunlar da çok güzel anılar olarak kalacaktır. Daha sonrasında dönüp baktığınızda sizi çok mutlu edecektir. Evlenecekseniz eğer evlilik planlarınızı hazırlayabilirsiniz. Yine mesela çocuklarınızın görev takiplerini ve ödül sisteminiz varsa eğer bunları yapabilirsiniz. İşte evde çocuğunuzun yapması gereken, diyelim ki işte çorapları katlaması gerekiyor, toplaması gerekiyor çorapları. Onu yaptıktan sonra e, çorap görevi için çocuğunuza e, sinemaya gitme ödülünü verebilirsiniz. E, bunları bu şekilde kategorize edebilirsiniz yine. E, çocuklarınızın spor programlarını, yaptıkları spora göre e, spor programlarının zamanlamalarını e, not alabilirsiniz. Çocuğunuzun sınıf programı, okul ders programı e, gibi işte öğretmenin telefon numarası, veli toplantısı günleri, okul aile birliği günleri gibi gibi şeyleri de tekrar not alabilirsiniz. Aile soy ağacınızı ayrıca yapabilirsiniz. Geldik sağlık bölümüne.
Efendim, sağlık bölümüne geldik. Neler yapılabilir? Şimdi mesela spor salonu rutininiz varsa eğer, spor salonu rutininizi işte pazartesi, salı, çarşamba diye bunları yapabilirsiniz. Günlük adım izleyicisi koyabilirsiniz. Egzersizlerinizi koyabilirsiniz. Ağrılar, mesela hangi ağrı çıktı, o gün hangi ağrınız var? Bunu zaman içerisinde geriye döndüğünüzde ağrınızın ilk bulgusunu size gösterecektir. Çok güzel bir şeydir. Bunu hepinize tavsiye ederim. Sonrasında çok işinize yarıyor çünkü. E, sağlık harcamalarınızı, işte doktor ücreti, e, sağlık masrafları, eczane giderleri gibi şeyleri not alabilirsiniz. Kalori sayar yapabilirsiniz. Ecza dolabı envanteri hazırlayabilirsiniz. Fitness hedefleriniz olabilir. İşte kilo vermekle ilgili e, bir takip listesi oluşturabilirsiniz. Her gün sekiz bardak su içmemiz gerekiyor ama içmiyoruz, içmiyoruz. Evet, içmiyoruz maalesef. İçmediğimiz için de o sekiz bardağın resmini oraya böyle koyarsınız. Her içtiğiniz bardak için onların içlerini böyle maviyle boyadığınız zaman çok eğlenceli, çok keyifli bir hal aldırırsınız konuya. Böylelikle o suyu içmek için de daha fazla motivasyonunuz olmuş olur. Kan şekerinizi, tansiyonunuzun takibini yapabileceğiniz bir şey olabilir. Kilo takibini yapabilirsiniz. Çay kahve takibi yapabilirsiniz. otuz günlük yoga ya da egzersiz programınızı yapabilirsiniz. Sonra işte vitamininizi günlük almanız gereken, işte her gün almanız gereken özel bir ilacınız varsa o ilacınızla ilgili olan e, takiplerinizi yapabilirsiniz. Hamilelik takibinizi yapabilirsiniz aynı şekilde. Yine adet günlerinizin takiplerini bu şekilde yapabilirsiniz. Eğlenceye gelirsek eğer, eğlence içinde diyelim ki okunacak kitaplar diyebiliriz. İzlemek istediğiniz işte filmler, izlediğiniz filmleri not alabilirsiniz aynı şekilde. Beğendiğiniz kitap cümlelerini yazabilirsiniz. E, ayrıca e, bilgisayarınızdan sildiğiniz uygulamaları belki daha sonrasında, çünkü ihtiyaç duyulabiliyor böyle bilgilere, e, bunları yazabilirsiniz ve ondan sonra silebilirsiniz. Uygulamanın adını sonradan düşünmek zorunda kalmayacaksınız. Bu da çok rahatlatıcı bir şey. Finans takibi yapabilirsiniz. Kredi kartınızın takibini bu şekilde yapılabilir. İşte borç fatura takipleri, bütçe planlaması, ödeme listesi, para biriktirme takibi gibi şeyleri de finans bölümüne yazabilirsiniz. Kötü alışkanlıklarınız vardır. Kötü alışkanlıklarınızı da yazın. Kendinizle yüzleşin. Bunun da hiç kötü bir tarafı yoktur. Kötü alışkanlıkların iyi taraflarını da buluyoruz böylelikle. Sevdiğiniz şeyleri yazın.
Sevdiğiniz kelimeleri, ne yapmaktan hoşlandığınızı, ne yapmak istediğinizi, beş yıl sonra nerede olmak istediğinizi, işte bir yıl sonra neyi hedeflediğinizi, bunları yazın. Bunların hepsi gözünüzün önünde dursun. Minnet günlerinizi yazın. Her hatta günün sonunda bence o gün ne için minnettar olduğunuzu yazın. O kadar keyifli bir şey oluyor ki bunu düşünürken bile insan büyük bir mutluluk, büyük bir ferahlık hissediyor bununla ilgili olarak. Bunu da tavsiye ediyorum. Hedefleriniz ve kararlarınız mutlaka içinde yazıyor olsun. Hedefsiz, kararsız bir şeye adım atabilmemiz, bir, şey, bir konuda başarılı olabilmemiz zaten çok zor. Bu yüzden de hedeflerimizi de yazalım. Hedeflerimizin de üstüne gitmemiz de bize müthiş bir motivasyon kaynağı olacak bunlar. Şimdi bu günlüklerimizi hazırlarken aynı zamanda da işte bunun için şöyle bölmeler yapabiliriz. İşte aylık plan diyebiliriz. Aylık planın arkasından haftalık plana geçebiliriz. Haftalık planı daha da daraltıp günlük plan haline getirebiliriz. Sabah rutinlerimiz vardır. İşte sabah yedi otuz kalkılacak, işte dişler fırçalanacak, işte spora gidilecek, egzersiz yapılacak, işte ne bileyim on sayfa kitap okunacak, işte yoga yap- ya da meditasyon yapılacak gibi gibi şeyler e, sabah rutinleriniz olabilir. Akşam rutinlerinizi yazabilirsiniz. İşte film seyretme saati diyebilirsiniz. Ne bileyim işte krem sürüyorsanız yüzünüze işte krem e, rutininizi, yine akşam yatmadan evvelki bir takım rutinlerinizi yapıp bunların yanlarına böyle minik minik karecikler koyup o maddelerin yanına her yaptığınızdan sonra yanına e, bir karalama işareti e, atıp yaptığınız için bundan mutluluk ve keyif alabilirsiniz. Alışveriş listesi hazırlayabilirsiniz yine. Ee, sonra o güne ait modunuz nasıl? Üzgün müydünüz? Mutlu muydunuz? İşte ne bileyim kızgın mıydınız? Öfkeli miydiniz? Onlarla ilgili ay sonuna dönüp baktığınızda böyle o mod listesini gördüğünüzde genel olarak e, ruh halinizi anlayacaksınız. E, ve belki de bu sizin kendinize bir şöyle dönüp bakmanıza sebep olacak. Aa evet ben mutlu bir insanım diyebileceksiniz ya da bir dakika ya ben niye bu kadar öfkeliyim deme şansına sahip olacaksınız. Beni neler kızdırdı diyebileceksiniz. Nelere kızdırdığını düşündüğünüz zaman belki onları hayatınızdan egale edebilmenin yollarını arayacaksınız bu şekilde. Bunu da hepinize tavsiye ederim. Akıl ve ruh sağlığımız için çok keyifli ve güzel bir, kendi yapabileceğimiz uygulamalardan bir tanesidir. Yapılacaklar listesi zaten olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi. En önemli yapılacaklarımızı ilk üç maddeye yazıyoruz. Ondan sonra geri kalanları da işte diğer maddeler şeklinde sıralıyoruz.
Yavaş yavaş bunların hepsini yapmaya gayret ediyoruz. Gün içinde ne bileyim iki dakikada mesela halledebileceğimiz işlerimiz var. Aa, işte atıyorum banyo lavabosunun ovulması iki dakikadan az sürüyor. Yatak toplanması iki dakikadan az sürüyor. Bu gibi gibi şeyleri biz iki dakikada yapabildiğimiz için bunları ön sıralara eğer koyarsak o güne de başlarken bir şey yaptım, bir şey başardım moduyla daha keyifli başlayabiliyoruz güne. Bunların da büyük faydaları var. Bloggersınızdır ya da YouTube'da bir kanalınız vardır. Onunla ilgili de yazacağınız bir işte yazınız varsa ya da işte podcast yapıyorsanız yazacağınız herhangi bir yazınız varsa, herhangi bir fikriniz varsa, işte hangi etkinliği koyabilirim, neler yapabilirim, işte ne gibi şeyler olabilir gibi gibi şeyleri de tekrar böyle alt alta yazabilirsiniz. Kendinize özel işte blog sayfası, bir blog defteri hazırlayabilirsiniz. Ee, kanalınızla ilgili bir özel dosyanız olabilir. Benim öyle bir dosyam var mesela YouTube'la ilgili. İçinde sadece YouTube'la ilgili notlar aldığım, işte yaptıklarım, işte editlediklerimiz, hangisini çektik, hangisini editledik, hangi video işte nedir, abone sayısı şudur budur gibi gibi şeyleri hepsini notlar halinde bunların tutuyoruz. Şimdi günlük tutmanın, bu kişisel asistanın çok güzel tarafı kafamızdaki bütün o bizi yoran, bize ağırlık yapan şeyleri böyle bir çırpıda hadi sana iyi günler deyip geceleri o yorganı üstümüze çektiğimizde dönüp mışıl mışıl uyumamızı sağlamasıdır. Herkese tavsiye ediyorum. Mutlaka bir günlüğünüz olsun. Ee, hem mental olarak hem de fiziki hayatta çok bizi rahatlatacak bir şeydir. İşlerimiz çok yolunda gidecektir. Artık herhangi bir şey unutma şansınız yoktur. Dolayısıyla da her şey tıkırında ve de gayet programlı ve planlı olacaktır. Bu yüzden günlük tutmaya lütfen hemen en kısa zamanda başlayın. Pazartesi, salı, aybaşı, ay sonu demeyin. Hemen yarın başlayın bulduğunuz ilk defterle. Eğer bu videolarımızın devamını istiyorsanız lütfen beğenmeyi, abone olmayı kanalımıza unutmayın ve bizi sevdiklerinizle paylaşın ki gittikçe daha da çok büyüyerek kocaman bir aile olalım, olur mu? Herkese izlediği için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın lütfen. Hoşça kalın.